Tuna İş Merkezi. Her gören köpek bana bir havlıyor.
Macun Deresi buradan sonra uzun bir süre yer altına gireceği için şöyle güzelce bu anı görüntüleyeyim. Yalnız bu çevrede çok miktarda su satan yer gördüm. Hepsi de güneşe koymuş. Güneşin ortasında, yani çok üzücü. Sular güneşin ortasında. Tamam, bu gene üzerine bir şey örtmüş ama çoğunun üzerinde bakın ileride hiçbirinde örtü de yok. Güneşle teması bu suların yasak aslında. Yasak ama hiç kimse umursamıyor. Bırakmışlar güneşi. Yazık, biz de bunları içiyoruz. İşte kentin içinden akan üzeri açık bir dere. İlk başta çok az akıyordu. Şimdi ne kadar kuvvetlendi. Demek ki benim görebile, göremediğim çok daha e, yan lağımları aldı. Bunun da panellerini hep çalmışlar. Gördüğünüz gibi bir iki tane direkt ayakta, geri kalanı yok. Evet, buradan uzun bir süre yer altına girecek. Yapacak bir şey yok. Yine takibe devam ediyoruz.
Evet, bir kez daha harita incelemesi yaptım. Doğru, doğru tahmin etmişim. Bir kez daha harita incelemesi yaptım. Buradan sonra artık yer altına giriyor. Son görüldüğü yer burası. Buradan sonra ileride A City P T R gibi A V M'ler var. Onların altından geçecek. T M O'nun sağ tarafından Ankara Çayı ile buluşacak. Ankara Çayı'na dökülecek. Artık bir daha yeryüzünde görülmüyor. Son görünenler bunlar. Oraya gitmeye çalışacağım. Gidebilirsem. Çünkü saat bakın saat altı. altıyı beş geçiyor. Oraya gitmem en az bir saat sürer. Şansımı deneyeceğim. Bakayım ne olacak. Olmazsa yarın tekrardan gelirim. Bu son yer altına girdiği yer, yanlış söylemeyelim yine de. Batı Bulvarı, Macun Mahallesi, Macun Mahallesi. Burayı görünce aklıma geldi. Evet, doğru hatırlamışım. Az önce son görüşme yeri demiştim. Sonradan düşündüm. Daha önceki yıllarda bu A V M'nin yakında bir açık alan vardı. Bunu haritada görememiştim. Bir bakayım dedim. Doğru tahminim. İşte bakmaya geldim. Son görüntü burada veriyor. Başka da vermeyecek. Son görüntüyü burada veriyor. Az önce söylediğim yer doğru değil. <clears throat> Burayı unutmuşum. Yıllar önce gelmiştim. Ama sanki biraz daha kırpmışlar gibi. Şuralar sanki biraz daha açıktı. Bunun üzerini de kapatmışlar gibi mi geliyor? Biraz daha uzundu bu. Eski videolarla karşılaştırınca belli olacak. Buralar açıktı. Uzundu. Burası çok kısa. Pisliğe bakar mısınız? İşte Ankara'da açık bir dere. Karşıdaki kablo bütün pisliği tutmuş. Çeke çeke şuradan koparacak artık. O kablo ne kablosuysa. Bakın karşıdan bütün pisliği tutmuş. Yakında kopar. Evet, Macun Deresi'nin son girdiği yer burası. Karşısı da A V M.
Ben buranın üzerinin açık olduğunu, A V M'nin önünden bu derenin geçtiğini hatırlıyorum. O zamanlar tabii ki böyle bir merakım olmadığından foto filmde çekmedim. Bu A V M'nin ön tarafından sağa dönüyor, sonra karşıya geçiyordu. Açıktı. Üzerini kapatıp e, parka çevirdiklerini de hatırlıyorum. Keşke o zamanlar bir iki kare alsaydım. Evet, Macun Deresi'nin son görüldüğü yer. Artık bundan sonra yer altından Ankara Çayı'na kadar kapalı gidecek. Ve işte Ankara Çayı. Ve işte Ankara Çayı. Burası Sakarya Nehri istikameti. Burası Ankara'dan geliş istikameti. Aslında gerçek yatak bu değil. Gerçek yatak aşağıdan geçiyor. Bu düzenlenmiş yatak. Şimdi peki buraya kadar geldin de arkadaş bize Macun Deresi'ni göster. Gidiyoruz Macun Deresi'ne. Burası biraz sıkıntılı bir yer. Köpek seslerinden belli zaten. Umarım seslerim iyi geliyordur. Mikrofonu boğazıma astım. Evet, uzun yolculuğun sonu. Uzun yolculuğumuzun sonu. Evet, şöyle yapıyoruz. Uzun yolculuğumuz sonu burada. Arkamda görülen Macun Deresi'nin Ankara Çayı ile buluşma yeri. Saat, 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 saat altı buçuk, on sekiz otuz. Bu saate kadar, buraya kadar yürüdüm. Bunu yarına bırakmayı niyetliydim. Bitirmek istedim. Haydi benden bu kadar. Şimdi buluşma anını daha net olarak görelim. Birlikte görelim.
Evet, altımdan geçen Macun Deresi. Karşıdaki de Ankara Çayı. Buraya kadar gelmem değdi. Burayı gördüm, yarına bırakmadım. Şu manzarayı görünce bütün yorgunluğum gitti. Evet, Macun Deresi'nin Ankara Çayı ile buluşması. Soldan gelen Macun, karşıdan gelen Ankara Çayı. Az önce söyledim, aslında Ankara Çayı'nın gerçek yatağı bu değil. Gerçek yatağı daha aşağıda. Bu e, sağa sola binalar yapılsın diye yatağı değiştirilmiş. Burada da lağım kokusu var. İlk çıkıştaki Macun Deresi ile buradan akan ne kadar farklı. Buraya kadar sabırla beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.